Selamun aleyküm sevgili YouTube ailem. Ben bugün evde kedi maması tarifi vereceğim. Ev yapımı kedi maması. Bu bize veterinerimizin tavsiyesi. Şöyle yavrucuklarımı <laughs> göstereyim. Biber bulmuşlar ortalıkta. Onunla oynaşacağız diye uğraşıyorlar. Şu an mama kokusunu aldılar. Mama bekliyorlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ben 2 gündür tavuklu yapıyordum. Haşlanmış tavuk göğsü. Sade. Bugün ciğer yaptık. Çünkü her gün aynı şeyi verdiğimiz zaman tiksiniyor hayvanlar. Bu da benim pirinç lapam. Önceden yapıp buzdolabına, dondurucuya atmıştım ben bunu. Şimdi biraz çözdürdüm. Bunları neden böyle yapıyoruz? Benim yavrularım daha önceki videomda da anlatmıştım. İshal olmuşlardı. Veterinerimiz bize ev yapımı pirinç lapası ve haşlanmış ciğer ya da haşlanmış tavuk göğsünü robottan geçirip yedirmemizi tavsiye etti. Ve çok severek yiyorlar. İştahlarını çok artırıyor. Çıksın. Ondan sonra çok sağlıklı, güvenilir. Dışarıdaki biz hazır mama çok yedirdik. Whiskas'ın mamalarını aldık genelde. Şoktan alışveriş yapıyoruz biz genelde. Orada da sadece Whiskas'ın ürünleri var. Yavrumun ayağını bastım. Şöyle yavrularımı çekerek devam edeyim ben. Evim biraz dağınık. Gece fasulye kırdım. <laughs> Onu da şöyle göstereyim. Ocağım da battı. Şu an haşlanıyor bu da. Bunu da dondurucuya atacağım. Bu da ergen vardı birazcık. Onu şekere yatırdım. Ve yine fasulyem var orada. Beni bekliyor. Tabii kışlık bulaşığı da böyle oluyor. İşte yavrularımı gösterirken yani hem güvenilir hem sağlıklı. İçinde ne olduğunu biliyoruz en azından. Dışarıdan alınan yaş mamaların yavru kedilerde özellikle yağlı oldukları için ishal yapabileceğini, hastalanabileceklerini söyledi veterinerimiz. Ve bize bu mamayı yapmamızı tavsiye etti. Tabii o zaman ilacını, iğnesini de yaptı. Ama biz bu mamayı yapıyoruz. 2 aydır falan bunu yapıyoruz. Daha ucuza gelmiyor. Daha ucuza kaçmak için yapmıyoruz bunu. Hatta daha pahalıya geliyor. Sırf ki yavrularımın sağlığı için yapıyorum ben bunu. Çünkü kedilerim benim canlarım. <laughs> Onlar ne isterse, onlar neyle iyi olacaklarsa biz onu yapıyoruz. Değil mi aşkım? Değil mi annem? Şimdi ben başlayayım. Ciğerim biraz sıcak ama şey soğuk. Pirincim soğuk. İkisi birbirini idare edecek inşallah.
Şöyle kızımın bir tanesi, bu annelerimizden bir tanesi sevmedi bunu. Çok yemiyor. Ona sadece ciğer ayırıyoruz. Şöyle o da onu yiyecek. Pirincimizi de üzerine ekleyelim. Bu bir paket ciğer. Ben normalde iki paketten yapıp yarısını saklıyorum ama işte bu defa eşim iki paket tavuk almış, bir paket ciğer almış. 2 gündür tavuk yiyorlardı. Bugün de ciğer yedirelim dedik. Her gün aynı şeyi yiyip de tiksinmesinler diye. Tiksiniyorlar çünkü bir ara bir hafta hep ciğer aldık. Bayağı bir yemediler yani artık son yaptıklarımı falan. Video nasıl çıkar bilmiyorum ama elimle tutuyorum. Telefon tutucum yok. Şöyle yapalım. Şimdi bunu ciğerin suyundan ilave edeceğiz. Neden? Çünkü ciğer zaten ağza boğaza yapışan bir şey. Pirinç lapası da aynı şekilde yağsız. İşte pişirirken sadece tuz ekleyebilirsiniz. Tuz, su aynı şekilde şey için de aynı şey, pirinç için de aynı şey geçerli. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu ekledim. İşte görüyorsunuz ne kadar su kattığımı, ciğer pirinç kattığımı. Şöyle çalıştıralım. Sanırım suyunu biraz fazla kaçırdık. Gördüğünüz gibi robot sesine o kadar alıştılar ki robottan mama çıktığını biliyorlar. Şu an mama bekliyorlar benden. Evet, mamamız hazır. Ben şimdi mamamızı hazırlayayım. Tekrardan döneyim. Evet, şu an mamalarımı hazırladım. Suyunu ben biraz fazla kaçırmışım. Yani zaten bunu yaptıkça anlarsınız. Şöyle <laughs> ben kedilerimi de göstereyim. Mamanın yaklaştığını gördükçe çıldırıyor kuzularım. Al kuzum sen de. Al. Al bir tanem. Al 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 al, al hadi. İşte görüyorsunuz. Yani şiddetle bunu tavsiye ediyorum herkese. Yavrularınıza böyle ev yapımı mama yedirin dışarıdaki yaş mamadan daha çok. Çünkü gerçekten yaş mama hani markada olsa içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bunda ne olduğunu biliyoruz. Tavuk ciğeri ve pirinç lapası veya tavuk göğsü ve pirinç lapası. Çok da severek yiyorlar. Şu an annelerimiz ve dayımız dışarıda. Onlar da olsaydı onlar da yiyeceklerdi.
Bugünkü videom bu kadar. Bunu göstermek istedim. Kedi besleyenlere, kedi sahiplenmek isteyenlere bir öneri olsun inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.